Bak kardeşim, ben kurumsallık hakkında yalan söylemem. Şöyle bir vergi levhası ver bakayım. Barındırıcım Data Center'la yıllardır çalışıyoruz. Artık biz bir şeyleri söylemekten yorulduk ama yine de insanlar görecek ki bilecek. Şimdi öncelikle bu kişilerin sizlere ağırlayabileceği bir ofisi var. Yani bir muhatabınız var arkadaşlar. Hosting satın alıp ticket açıp saatlerce beklemekten usanmadınız mı? Gerek gelişimler gerek yatırımlar olsun, hiçbir şekilde kısmadan sizlere premium hizmet veriyorlar. Ayrıca zamanla kampanyalar da çıkıyor. Web sitesini takip ederseniz eğer bazı şeyleri değerlendirebilirsiniz. Açıklamaya Discord linkini bırakacağım. Herhangi bir sorunuz veya talebiniz varsa destek talebi oluşturup cevabını alabilirsiniz. Ayrıca bir adet de siteleri mevcut. Fakat bu da
Bir başka videonun konusu.
baylar hatırlarsınız, Life'da çok güzel bir rolümüz var. En son bir masa toplantısı olmuştu hatta. Onu da hallettik. Kardeşim iş iş nereye kadar? Biraz da gezelim değil mi?
Geldiniz efendim.
Hoş bulduk Petro, nasılsın?
İyiyim efendim. Sizler nasılsınız?
Biraz hava almak istiyorum. Çok bunaldım içeride.
Sizin için tavsiye edebileceğim güzel bir yer var. İsterseniz sizi oraya götüreyim.
Neresi orası? Benim aklımda bir yer var ama.
Hmm. Benim bahsedeceğim yer Fener efendim. Bu saatlerde çok güzel oluyor.
Ben Hollywood yazısına çıkarız dedim de olsun. Sorun yok. Orası da olur. Deniz havası iyi gelir.
Buyurun efendim.
Kapıyı kapatır, Muhtu da geldi. Vallahi buradaki roller sarıyor baylar. Ailen nasıl Petro? Baban iyi oldu mu?
Umarım ev rahattır efendim. Nasıldınız?
Ailen nasıl oldu Petro?
Çok şükür. İyi oldular. Biliyorsunuz en son olaylardan sonra biraz kafayı dağıttılar.
Evet evet. İyi oldu onlar için.
Canlarını sıkacağına geziyorlar işte efendim. Ne yapsın?
Bizim gibi kelle koltukta yaşamıyorlar ha?
Evet evet efendim.
Olsun Petro, bir gün biz de bir şeyleri yaparız ha?
Yaparız efendim. Siz nasıl layık görürseniz öyle yaparız. Bu ne yapıyor ya?
Diyorum ki bazen...
Diyorum ki bazen.
Dur, sakinliğini koru Petro.
İn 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 in.
E
İn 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 in.
Aynen.
Şoför araç, herkes araçtan. Şoför araç, araçtan in. Arkadaki araçtan in.
Evlat.
Takip et, takip et, takip et. Yaklaş.
Bak.
Gel buraya.
İnme araçtan, inme araçtan, bin araca.
Şoför kalk. Bin
Bin araca bin.
Bin araca bin.
arabaya, bin arabaya, bin arabaya.
Petrov.
Arabaca bin.
Arabana bin. Sorun yok.
Araca bin.
Tamam, çocuğu bırakın. Silahını arabana koy.
Binsin araca.
Mekana git. Tamam mı Petrov? Ben geleceğim. Baylar, yanlış bir şey yapıyorsunuz bakın. Sinirlendiği görülebilir. Petrov, dediğimi yap. Mekana git. Mekana git. Bakalım kimin bende ne derdi var, bunu göreceğiz.
Araca bin.
Tavana yumruk atıyor bize.
Bin araca. Bin sen de bin. Sen de bin araca.
<laughs> Tekerlere de sıktılar.
Atla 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 atla.
Evet çocuklar. Kim ne kadar para verdi?
Biz gidene kadar herhangi bir kelime konuşmazsan sevinirim.
Saygılı olmanız da bir şey. Beni tanıyor musunuz?
Birazdan göreceğiz.
Evet, sen ünlü iş adamı Halil değil misin?
Doğru bildin.
Şimdi gideceğimiz yere kadar konuşmaman gerekiyor.
Tamam. Slash do şahsın. Öyle demeyelim ya. Ya şimdi iş adamısın. G P S'le geziyoruz babacım. Tamam mı?
Bunu role katmam lazım da benim. Elinden G P S cihazını dikkatlice kavrar ve aktif butonuna basar dedim.
Arkada bir işler karıştırmıyorsun değil mi Aliyot?
Şunun bir üstünü arayın, G P S M P S vardır belki.
Sorun yok çocuklar.
Evet, aramamız gerekiyor.
Efendilikle geldiniz. Efendilikle oturuyorum.
İn araçtan.
Cihazı koltuğun altına bırakır diyelim.
İn bakayım araçtan.
Mod yöneticisi ne lan? Neyle açtım ben bunu?
Gel bu tarafa doğru gel.
Dediğin gibi arayabilirsin. Cihaza bıraktık bak. Cihazı bıraktık koltuğa.
To ara üstüne.
Kaldır bakayım elini. Aksi bir hareket yaparsan kafanı sıkarım. Kaldır elini.
Arayabilirsin buyur. Ne do- Lan kelepçe yedik.
Ben de diyordum bu kelepçem ne zaman işe yarayacak ya? Aliyot.
Bir güzel ismini söyle de sana hitap edeyim.
Dön arkanı dön. Dön arkanı dön.
Mesela doğudan sorsalardı fark ettim mi diye ya da fark edilebilir mi diye rolü paslardım.
Şöyle bir kontrol edeyim üstüne.
Bakınız her şey tamam ama bu kelepçe karşılık olarak geri döner baylar.
Dönsün ya.
Şimdi sıkıntı yok.
Bakalım ama dönebilecek mi?
Beni tanıyorsunuz ama
Temiz ya. Üstünde bir silah milah hiçbir şey yok.
her neyse.
Hadi seni biraz daha ufak özgürlüğüne kavuşturuyorum. Bekle. Kelepçeni çıkardım. Biraz böyle takıl.
Peki neden buradayız?
Şimdi burada neden varız?
Ağır ol.
Burada neden varız?
Buraya doğru dön.
Buraya doğru.
Buradan bak ne güzel mavi deniz, mavi gökyüzü var, görüyor musun?
Bak ne güzel mavi deniz.
Evet.
Görüyor musun şu anda?
Görüyorum denizi, gayet güzel.
Bak, aynen aynen. Biraz daha bak çünkü belki tekrar göremeyebilirsin.
Sizi kim fonluyor?
Efendim?
Sizi kim fonluyor? Daha gençsiniz. Yaşayacağınız bir hayat var.
Hayatımız var da e, bunu sen mi engelleyeceksin?
Bundan sonra senin olur mu o meçhul.
Yani bakalım ben hani inşallah ailene kavuşursun.
Benim bir ailem yok ama benim adaletim var. Siz de bundan yararlanın.
Hani şimdi Aliyot, ünlü bir iş adamısın. Para bol. Ama bil ki para seni ölümden kurtarmaz. Biliyorsun değil mi bunu?
Herkes bir gün ölecek dostum.
Aynen öyle. Sen de e, galiba ölüm vaktin yaklaştı Aliyot. Hani buraya getirdiğimize göre sana mavileri gösteriyoruz. Mavi gökyüzü, mavi deniz, manzara, köprü.
Ben bu denizde kan görüyorum evlat.
Aliyot, şimdi eğer yaşamak istiyorsan bize güzel bir para vermen gerekiyor. Eğer bundan sonraki hayatın devam etsin istiyorsan bize sağlam bir para vermen gerekiyor.
Bak şimdi ben çok öksüz kurtardım. Sokakta yaşayan çok insana iş verdim. Hayat verdim. Hayat karşıma sizi böyle çıkardı ki yardım etmek isterdim ama sizler farklı bir yol seçtiniz çocuklar. Son paranızı bu silahlara mı verdiniz?
Ya e, öncelikle Aliyot, orası seni ilgilendirmez. Sen biraz daha nefes almaya falan bak. Hani şu an seni konuşturuyoruz. Son kelimelerini bir söyle. Hani varsa söylemek istediğin.
Ben nefesimi toprağın altında bıraktım evladım. Benim gibi adamlar ölümden korkar mı sanıyorsun? Ben ölümle beraber yaşarım.
Aliyot, arkadaş sana teklifi verdi.
A V P.
Bize beş yüz milyon lira dolar pardon para getireceksin. Biz de seni özgürlüğüne kavuşturacağız.
Tamam hadi ben sana o parayı getireceğim diyelim. Peki sence o parayı ne kadar harcayabileceksin? Ne kadar yaşatırlar seni? Bunu niye düşünmedin?
Biz o parayı kuruşu kuruşuna da harcarız. Sen dert etme.
En pahalı mezarı satın alamazsın.
Evet. İşte ben de bunu açıklamaya çalışıyorum Aliyot. Belki param bugün işe yarar ha. beş yüz milyon dolar.
Tamam çocuklar, sorun yok. Demek ki ihtiyacınız var. Bana kadar geldiyseniz isteseydiniz de verirdik. O zaman binelim arabaya. Ben paramı üzerimde taşımam.
Anlıyorum. Ne yapalım?
Emin misin paraya vereceğine? Aliyot.
İsmini bilmiyorum ama Parayı sana versem de vermesem de üç günden fazla yaşamayacaksınız. En azından bir üç gün. Oo, herkese para geldi lan. Güzel yaşayın derdim de. Sana bir çek yazsam olur mu?
Çek yaz ya.
Tamam.
Ya Elliot.
Şimdi sağ cebine atar ve
beş yüz milyon dolar.
çek defterini
Belki paranın ilk defa işe yaramıştır ha.
kavrar diyelim. Üzerinizde kalem var mı çocuklar?
Kalem bende yok. Bende yok. Bende var kalem.
Sende var mı? Bekle arabaya bak.
Lan şansımıza bak, silah tutarken elin titriyor evladım.
Arabaya bak, bende bu.
Sana benden zarar bugün gelmeyecek. Buna garanti verebilirim. Silah tutmana gerek yok. Çek def yazamadım. Çek defteri sağ elimde duruyor diyelim.
Ah, hadi be.
Filmlerdeki gibi kalemi elinde silah olana saplayıp diğerine yumruk atıp falan filan taşımayı uzatılanı alır diyelim.
Ha bu arada az önce dedin ya sana işte parayı veririm üç gün yaşayamazsın. Tabii bizi bulursan öldürebilirsin, sıkıntı yok ama bulursan, tamam mı? Elliot.
Ben silah kullanmayı bırakalı yıllar oldu. Anlamadığınız nokta bu.
Tamam mı Elliot? Lan kim sıkıyor?
Çocuklar ya.
Arkadaşlar arabaları getirin. Ali Bey iyi misiniz?
Göktürk'ün sesi robot. İyiyim iyiyim çocuklar.
Bilgi geçiyorum ben o zaman.
Şu önümdeki yaşıyor mu bir bakın. Elinde bulunan kalem ile çek defterine beş milyon dolarlık im- imza atar diyelim, tamam mı?
Osman Bey.
Bak racona bakın şimdi. Colt kırk beş geldi. Kalemi ve çek kağıdını kişinin mermi deliğine sıkıştırır. Gidelim çocuklar.
Merhaba Elliot. Teslim.
Merhaba Oğuzhan.
İyisin değil mi? Sorun yok.
Bir problem yok, her zaman olduğu gibi.
İyi bari. Adamlar nerede beyler?
Biz alıyoruz o zaman.
Tamamdır. Adamları o bölgeye doğru getirin. Buyur Elliot. Helikoptere git.
O mermi deliğine çek yapıştırdığım adamı fotoğraflayın. Böyle gerçekçi olsun, helikoptere tepelikten biniyoruz. Çocuklar işte sıkışmışlar. İstemek yerine bu yola başvurdular. Fakat biz bu alemde yeni değiliz Oğuzhan, biliyorsun. Bunlar ilk defa başımıza gelmiyor.
Kesinlikle.
Yazık oldu, güzel çocuklardı. Konuşmasını da biliyorlardı. İş verirdim onlara.
İtin kopuğun önüne gidenleri açıkçası. Yani şehir içerisindeki herkese karşı olumlu davranıyoruz. Aileler olsun, çeteler olsun ama bu adamlar itin kopuğun önde gideni. Geriye kaba tükürenlerin parçası. Bir başsavcı vakası vardı ya oranın yakında.
Bizim dışımızda olaylar da dönüyor. Herkes bizi tanımıyor. Tanıyanlar da paramız için başvuruyor bu yola. Sonuçları da gördüğün gibi.
Silahınız bulunuyor mu?
Evet, çocukların birinden aldım, içinde bir mermi varmış. Belime koydum, duruyor işte.
Şimdi yapılan küçük bir hata olsa affedilirdi ama büyük bir hata.
Bu silahı sana vereyim. Çocuklarda silah olmazsa sıkıntı.
Sıkıntı yok, onların silah işlerini ben hallediyorum zaten. İlla ki bulurlar silah.
Olsun, dursun sende.
Adamların kafaya sıktın mı?
Evet evet, bana kelepçe vuranın kafasına bir delik açtım. O deliğin içine de istedikleri paranın çekini sıkıştırdım.
Buraya da gömeriz.
Onlar da diyordu zaten deniz manzarası, güneş. Son bir kere gördü.
Oo, biz onlara şehir manzarası vereceğiz. Üstelik diğer şehrin manzarası.
E tabi söylüyoruz, adaletimiz büyük. İnsanlara istediklerini veririz diye. Fakat istediğimiz yollarla gelmiyorlar olsun.
Yola gelmezlerse yola getirmesini biliriz yani. İlla ki uyacaklar bu sana.
Elliot Bey kusura bakmayın, kıyafetlerimi değiştiremedim. Aceleyle bir mesaj aldığım için. Sorun yok can.
Beyler diğer adam da ölmüş mü?
İkisini de buraya getirelim Oğuzhan Bey.
Kafasına sıkalım, getirin. İkisinin kafaya bir daha sıkalım da Elliot Bey tamamıyla ölü görsün, öyle gömelim. Öteki hala yaşıyor.
Lan orada şansımıza beş milyon vardı. Onu adamlara vermek nasip olmadı. Kafasındaki deliğe tıktık ha. Güzel gelişti orası.
Yaşayan hangisi?
Eagle markalı silahını çıkardı bizim Oğuzhan. Atış hazır hale getirdi.
Buna koyayım, nasıl geldik buraya? Ah.
İyi bakalım Elliot Bey, buyurun.
Ha, bana veriyor. Kişinin elinden silahı kavrar diyelim. Ha, silahı da verdi. Evet çocuğum. Günaydın. Uykunu iyi çektin mi?
Lan buraya nasıl geldik oğlum?
Bak şimdi. Arka...
Ne yaşadığımın hiçbir farkında değilim.
Arkadaşının kafasına bak. Deliğin içinde duruyor, çek. Paranızı aldınız. Böyle azıcık kenara da çekileyim. Güzel bir deniz manzaram var. Masmavi. Gökyüzü gibi. Güzel gelseydiniz güzel karşılanırdınız. Sana dedim ki en fazla üç gün yaşarsın. Verdiğim para da en kral mezarı sana satın alır. Eee, etme bulma dünyası. Adını sordum söylemedin. Bu saatten sonra söylemenin de bir manası yok. Bir gün ben de öldüğümde cehennemde öğrenirim. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Buraya nasıl geldik?
Onu cehennemdeki şeytana sor. Silahın namlusunu kendine çevirir ve kişiye uzatır dedim. Biz silah kullanmayız babacım. Silah alıp beline geri koyar dedi.
Eyvallah. Beyler bu adamları gömersiniz güzel manzaralı bir şekilde.